Işık, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Şimdi efendim piyasalara şöyle bir program açılışında da ben ekrana getirmeye çalıştım. Borsadaki o 9856'larda şu anda. Dolayısıyla da hani orayı bir türlü aşamadık. Aşmak için ne yapmak lazım? Yabancı yatırımcı esasında yerli yatırımcının da çok fazla teşviklerle orada olması gerekiyor esasında ama hem borsayı sormak istiyorum hem de dolar TL ile ilgili Morgan Stanley'in yapmış olduğu bir küresel kur ile ilgili tahminlerini açıkladı. Buna göre yıl sonu TL dolara bakıldığında 41 TL olduğunu söyledi. Dolayısıyla da hem dolar TL'yi yıl sonu hedeflerinizi duymak isteriz hem borsa ile ilgili de yine düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Ardından altına geleceğiz efendim. Buyurun.
Evet, isterseniz borsa tarafıyla başlayalım. Borsa tarafında ne yapmak lazım hikayesi tüm ekonomistlerin, stratejistlerin söylediği gibi bir hikayeye ihtiyaç var sürekli. Bu hikayenin temelinde de bazı yapısal reformlar olması lazım. Türkiye bu konuyu daha önce tüm dünyanın gözü önünde çok ciddi bir şekilde başardı. 59. hükümet döneminde bu başarılmıştı. Benim de kendi şahsi akademik çalışmalarım da bu döneme aittir. Bu dönem çok ciddi anayasal değişikliklerin yapıldığı, çok ciddi kamu tarafında, verimlilik tarafında, rekabet eşitliği tarafında çok ciddi çalışmaların yapıldığı, yapısal reformların gerçekleştirildiği bir süreçti. Bu sürecin yoluna çıkılması, bakın tamamen oturulması demiyorum, tamamen bu kültürün oturması, tamamen çalışması demiyorum, yoluna çıkılması bile Türkiye'yi dünyada ciddi bir hikaye vermiş ve önünü açmıştır. Şu an borsanın daha aşağıya gitmemesinin tek sebebi de faiz indirimi beklentisidir. Aslında bulunduğu yerden yukarıya doğru bir hareket beklerken tersi bir hareketle de karşılaşma ihtimalimiz vardı. Ne yazık ki böyle bir beklenti var Türkiye ile alakalı. İşte en son TÜSİAD konuşmasını da yakından takip edildi. Yani menşei, haklılığı, haksızlığı, zamanlaması bunların hepsi siyasetin konusu olabilir ama ne olursa olsun yani bir ülkenin ciddi bir şekilde sanayisini, iş adamlarını ve sermayesini temsil eden bir taraftan böyle bir açıklamanın gelmesi de son derece önemliydi. Borsanın önünün açıldığı bir beklentinin içinde olduğu bir ülkede daha farklı adımların atılması ve bu tip eleştirilerin gelmeyeceği bir ortamın oluşturulması kesinlikle gereklidir. Yani daha önce başardığımız bir yere adreslemiş olayım.
Evet.
Geçeyim isterseniz oradan başka devam edeceksek siz buyurun lütfen.
Morgan Stanley'in yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bu açıklamayla ilgili de Türk lirasının performansının çok iyi olduğunu, hatta Orta Doğu ülkelerinin arasında çok çok iyi olduğunun da altına çiziyor.
Evet.
Evet.
2025 yıl sonu için de tahminlerini revize etmiş durumda. Neler söylersiniz bu konuyla ilgili?
Ya ben öncelikle bir genel bir yorum yapayım. Türkiye'deki bu tip yabancı yatırım bankalarının yıl sonuna dair yaptıkları kur tahminlerinin şimdiye kadar başarısı, bununla alakalı yapılmış akademik çalışmalar %35 civarında gösteriyor enflasyonist dönemlerde. Yani elbette ki önemli bir haberdir. Fakat Morgan, bunların arasında da en çok Deutsche Bank'ın tahminleri en çok isabetli olan çıkmıştır. Onu da yayında ifade etmiş olalım.
Ama zaten çok yakın değil mi efendim Deutsche Bank'ın da Morgan'ın ya da JP Morgan, yani bunların hepsi zaten birbirini takip ediyorlar.
Ayrıştıkları zamanlar oluyor. Evet. Bir örnek vermek isterim. Mesela bir 500 baz puanlık bir artışın beklendiği bir süreç vardı. Hiçbir yatırım bankası beklemezken dünyada Türkiye'deki o ciddi artış beklentisi yeni ekonomi yönetimi göreve başladığında Merkez Bankası tarafından sadece Deutsche Bank bile bilmişti. Biraz daha belki Alman bankalarının Türkiye ile olan, Almanya Türkiye ile olan ekonomik ilişkilerinden kaynaklanıyor olabilir deyip hemen tekrar buradan rakama dönelim. Tabii şimdi burada bir 41'lik bir beklenti çerçevesinde değerlendirecek olursak bizim önümüzdeki bakın son bir hafta 4.2 milyar dolarlık bir alım oldu. Bunun 2.4 milyar dolarını şirketler, 1.8 milyar dolarını yerleşikler, yurt dışı yerleşiklerden yani hane halkından geldi, bireysel taraftan geldi. Şimdi bu çerçevede değerlendirdiğimizde bizim enflasyon programımız, hatta bir önceki programımızda yaptığımızda yeni enflasyon sonuçlarının üzerinden Ocak ayı üzerinden yorumlamıştık ve Ocak ayının rakamlarından bile tahminen bu işin %28'de yıl sonu tahmininin olması gerektiğini söyledik. Bir Merkez Bankası'ndan bir güncelleme geldi. Aynı şekilde Merkez Bankası piyasa anketlerinde de profesyonellerden aynı güncelleme geldi. Bu plan, bahsettiğim bu plan, Türkiye'deki şu an enflasyon üzerinde doların ve dövizin ne kadar önemli olduğunu düşünüyoruz. Buradaki %1'lik büyüme üzerine tasarlanmış bir plan. Ve bakın sadece yılın ilk ikinci ayı bitmeden ortasına geldiğimizde döviz tarafında %2.6'lık bir büyüme var. Evet, bunda özellikle KKM'deki çıkıştan etkisi var. Fakat KKM'deki çıkışlara genel olarak baktığımızda bunun sadece %12'si dövize dönüyor. Yani bu geçirdiğimiz iki haftalık süreçte, özellikle geçen haftaki süreçte biraz daha dolara, dövize, euro tarafına, yani döviz tarafına yüklenildiğini görüyoruz. Sadece hane halkı tarafından değil, yani varlıklarını bir şekilde değerlendirmek için en temel enstrümanlara giden taraftan değil, şirketlerin de dolar aldıklarını görüyoruz. Bu da biraz bize şunu gösteriyor. Demek ki bu konjonktürel belirsizliklerden dolayı hem şirketler hem hane halkı tarafı ne olur ne olmaz diye yine her zamanki yolunu tuttuğu döviz ve altın tarafında dövize de bir şans verilmiş, oraya da bir ihtiyat ayrılmış gibi gözüküyor. Tabii bu çerçeve üzerinden değerlendirmek yıl sonunu inanılmaz derecede zor.
Evet. Evet.
O yüzden 41'lik şey için sadece sebebini böyle açıklamış olayım. Fakat rakam vermek gerçekten zor. Bu daha güncellenecek.
Peki altına da aynı zamanda KKM ile ilgili de yine şöyle ufaktan bir dokunuş yaptınız. Şimdi öncelikle altından başlamak gerekirse altın yıl sonu hedefiniz nedir sizin efendim?
Evet, belki 2024'te konuşuyor olsaydık ben bir hedef belirtebilirdim. Ama 2025'te bununla alakalı bir rakam verme hususundan çok çekiniyorum. Ben müfettiş kökenli biriyim. O yüzden söylediklerime çok dikkat etmeye çalışırım. Daha sonra da biri beni az evvel benim eleştirdiğim gibi eleştirmesin diye. Bakın çok enteresan bir şeyin içerisindeyiz. 7 haftadır altın çok ciddi şekilde yukarı gidiyor. 1980 yılından beri yapılmamış bir şey yapılacak bu hafta. Tasarısı geçti ABD'de. Fort Knox'un içindeki altınların sayımı yapılacak. Bakın şöyle ifade etmeye çalışayım. En son 1980'lerde bu altınların sayımı hususunda meclis tarafından bir girişim yapılmıştı ve aynı şekilde bir gazeteci senelerce bu işin açığa çıkması, orada gerçekten ne kadar altın var diye araştırılmasını istemişti. Ve senatoda her defasında reddedilen şey Trump'ın gelir gelmesiyle yine bir tabuyu daha yıkıyor. Fort Knox'taki altınların sayılması isteniyor ve hemen aynı anda bu haber çıkar çıkmaz da Judy Shelton diye yakında Fed Başkanı olarak görülmesi ihtimali olan bir ekonomist de artık ABD'nin 50 yıllık vadeli altın tahvilleri ihraç etmesi gerektiğini söylüyor. Bunlar çok kıymetli haberler, arka arkaya gelen haberler.
Peki şimdi bana şunu da düşündürdü. Yani New York borsasında altınla ilgili bir takım çıkışlar olmuştu. Acaba bununla bağlantılı mı? Londra'daki yine Merkez Bankası'ndan da altın alımlarına yönelik yine çarpıcı haberler gelmişti.
Evet. Evet.
Yani burada sizin söylediğinizle çok ilişkili olduğunu düşünüyorum bunun da.
Biz acayip bir aksiyon filmi izliyoruz şu an. Öyle söyleyebilirim. Çünkü bakın Trump baştan beri iddia ettiği bir mesele var. Yani Trump'ın aklındaki o büyük Amerika resmi gerçek varlıklara, gerçek sanayiye bunların üzerine kurgulu. Ve karşısındaki mücadele ettiğini, hatta ona bir şekilde suikast yaptığını iddia ettiği güçse daha çok piyasalar, türev ürünler, yani maldan ziyade elle tutulamayan, gözle görülemeyen varlıklar üzerinde yapılan bir yapılanma ve merkez bankaları üzerinden, bankalar üzerinden büyümek isteyen bir yapı. Bununla karşılaştığında da ABD şu an Trump elinde 36,5 trilyon dolarlık bir borçla karşı karşıya. Ve bu borcun sadece faizini bile ödemeye Amerika'nın topladığı vergiler yetmiyor. Artık bu para sisteminin devam ettirilemeyeceğinin farkında. Ve daha önce Bitcoin'e,
Sürekli Senato'dan da bu konuyla ilgili artırmaya gidiyor. Yani hani bütçe artırmaya gidiyor.
evet şimdi, çok doğru, şimdi 14'ünde var. Eğer artmazsa %61'lik oranı tutturamazlarsa, evet, en son kimin zamanında kapanmıştı?
Hükümet kapanacak mı efendim <laughs> artmazsa?
Yine Trump'ın zamanında kapanmıştı. Ve en uzun.
Evet, çok kısa kapanmıştı ama ondan önce de çok uzun aradan galiba 2018'de yine bir kapanış gerçekleşmişti.
Evet, iki karşı karşıya kapama olmuştu. Bir de Obama'nın döneminde olmuştu. Suudi Arabistan'dan gelen uçak ihalesiyle 450 milyar dolar böyle açılmıştı. Bu sefer fakat artık tam böyle kılıçların karşılıklı olarak çekildiği bir yere doğru gidiyoruz. Elon Musk'ın Oval Ofisi'nin içerisinde Amerika böyle giderse batacak dediği mesele işte bu. Yani borçlarını, tahvillerini o kadar çok borçlanıyor ki 45 günde bir yeni borçlanma, yeni ekstradan bir borçlanmaya girmeye gerekiyor ve artık 1 trilyon dolar harcıyorlar. Bu Türkiye'nin GDP'si kadar bir paradan bahsediyoruz. Bu sürdürülebilir bir şey değil ve Trump'ın oyunu şu an şunun üzerine kurulu.
Evet.
Bitcoin gibi ve altın gibi. Bitcoin'i bir nevi dijital altın olarak biliyor. Bunun üzerine çerçevesinde oturtturulmuş bir para sistemi arkada destekleyen ve CBDC gibi dijital dolar üzerinden devam edecek bir sistemi kurgulamaya çalışıyor. Bu sistemin kurgulanması esnasında da Amerika'nın en çok ihtiyacı olan şey altın ve karşısında çok büyük bir rakibi var. Çin inanılmaz derecede altın biriktiriyor. Ya oyun zaten bundan sonra Çin ile ABD'nin arasında oynanacağı için, çünkü bu ticaret savaşının asıl merkezi bu iki ülkenin arasında gerçekleşiyor. Bunun etrafında çerçeve.
Rusya'da Merkez Bankası da çok ciddi altın alımları yapıyor. Türkiye'de ilk 10, yani hani şeye top 10'a baktığımızda ilk 10'da yer alıyor Dünya Altın Konseyi tarafından açıklamalar karşısında.
Evet. 11. Evet, 11. Şimdi evet.
Şimdi efendim buyurun.
Çok önemli. Buyurun.
Buyurun.
Buyurun. Siz buyurun. Buyurun.
Peki ben hemen konuyu değiştirecektim. Özellikle piyasa katılım anketi sunulmuştu. Bu Merkez Bankası'nın piyasa katılım anketine göre Şubat ayı ankette enflasyon tahmini %28'den 30'a yükseldi. 12 ay sonrası içinde %25.26'ya yükselmişti. Hem bunu sormak istiyorum hem de faiz %40.91'den %40'a, politika faizi ise %28'e indirildi.
Evet.
Bu ankete nasıl bakıyorsunuz?
Evet.
Özellikle bu ankete kimler katılıyor? Her ay itibariyle 54 finansal sektör, 18'i reel sektör, 72 katılımcıyla gerçekleşiyor.
Evet.
Bilemiyorum, bu konuya nasıl bakıyorsunuz efendim?
İşte bunun içerisinde bu çok önemli bir anket. Öncelikle onu söyleyelim. Gerçekten yol gösterici. Aynı şekilde sanayi tarafı için, aynı şekilde hane halkı için de yapılan bir 3 tane anketten bahsediyoruz. Bunlar önemli. Bunlar yeni ekonomi döneminde başladığında ve gerçekten özel olduğunu ve yol gösterici olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan bu arada sorduğun soruya da cevap vermek adına burada bankacılık içi ve dışı finansal sektörden temsilciler de var. O yüzden kapsamlı ve gerçekten beklentileri yansıtan bir Yani şimdiye kadarki tahminler çerçevesinde yıl sonunda karşılaştırdığımızda, geçen sene başlandı gerçi ama en azından aylık bazda da karşılaştırıldığında doğru rakamlarla bizi yönettiğini düşündüğüm bu üç anketin içinden en önemlisi zaten piyasa katılımcıları. Onun belli bir oran üstünde geldi şimdiye kadar rakamlar. O yüzden güvenilir bir anket. Fakat bir tarafı eksik. Şöyle, biz sizle yaptığımız bir önceki yayında orada şunu ifade ettim. Matematiksel olarak zaten Ocak ayında gelen o enflasyondan sonra dövizin sadece %1 aylık büyümeyle devam ederse dahi bu işin 28 yıl sonunda sonuçlanacağını söylemiştim. Basit bir diferansiyel hesabıydı.
Evet, toparlayalım efendim.
Şimdi karşımıza da bu geldi.
Evet.
Eğer bu rakamın doğru ve sene sonunda tam anlamıyla gerçekleştirilebilir çıkabilmesi için sadece şunu ifade edelim. Dövizdeki büyümenin %1 çerçevesinde durması lazım ve Şubat ve Mart'ta çok yüksek, önceki yıllardaki gibi yüksek aylık enflasyon oranlarının çıkmaması gerekiyor.
Evet. Peki, çok çok teşekkürler katıldığınız için.
Çok sağ olun.
İyi günler. Evet, ABD.